Volkswagen Türkiye elektrikleri bir getirdi, pir getirdi. Seri halde modellerini test etmeye devam ediyoruz. I D dört, I D yedi ve gördüğünüz gibi Alman plakalı I D üç. Aslına bakarsanız bu otomobile elektrikli Volkswagen Golf diyebiliriz. Neden? Çünkü boyutları neredeyse Volkswagen Golf'le aynı. Ee, bu otomobil gerçekten Türkiye'de iyi satacağını düşünüyor Volkswagen ailesi. Ee, sene ortasında gelecek. Gelen iki tane versiyonda da yüzde onluk vergi dilimine girmesi bekleniyor. Pure ve Pro S olmak üzere biri yüz yirmi beş kilowatt, biri de yüz elli kilowatt olmak üzere iki tane farklı motor seçeneği var. Menzillerse üç yüz seksen beş ile beş yüz elli yedi kilometre olarak değişiyor. Ee, güzel bir otomobil. Elektrikliye giriş açısından hakikaten farklı olacaktır. Özellikle Volkswagen'in bu teknolojisinde, özellikle far teknolojisinde kullanan modellerden bir tanesi. İki tane batarya seçeneği var. elli iki ve yetmiş yedi kilowatt bölü saat. İç mekanda ufak tefek yenilikler var. Gelin bunu göstereyim size. İç mekanda çok fazla geri dönüştürülmüş malzeme var. on iki nokta dokuz inçlik bir multimedya ekranı var. Ve gördüğünüz gibi gösterge ekranına entegre bir vites seçicimiz var. Burada güzel saklama alanları, cep telefonu, şarj ünitesi ama cam tavanımız yok. Peki siz Golf'ü mü tercih edersiniz yoksa elektrikli Golf olarak adlandırılan I D üçü mü? Yorumlara bekliyorum.